Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte troll map'leri inceledik. Ondan önce bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şurada i butonunun çıkması lazım. Oraya tıklayarak önceki videolarımızı izleyebilirsiniz. Şu an isterseniz en troll, en sinir bozucu maplere bakmaya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün girişten de anladığınız gibi troll map'leri inceleyeceğiz. Öncelikle istek atmayın. Şu an arkadaşlar birinci troll map'imiz şu. Gerçekten çok pis sinir bozucu. Bu ne ya? Ya bu ne ya? Ya atlıyorsun adamın hemen önüne düşüyorsun. Neyse bu kadar fazla yorum yeter diyorum. Hemen troll map'e geçelim. Evet arkadaşlar, ilk troll map'imize geçtik. Bu arada bu olmadı ya. Lan botları davet etmişiz. Bir dakika, ben bir botları çıkarıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, neyse diyorum ve botlar da olsun diyorum. Bakın arkadaşlar, şuradan ışınlanıyor direkt. Ne oluyor lan? Ulan bu ne? Ya yemin ediyorum ben böyle haritayı yapanın. Gerçi haritayı bilmiyorum, <laughs> biz yaptık. <laughs> Bize kendimize kim? Bir dakika, bakın şuradan gittiğinizde hemen rakip önünüze çıkıyor zaten. Ana lan bu ne? Bu ne? Lan sinirleniyorum ben. Hayda, bu ne lan? En fazla 10 saniye hayatta kalıyorum ben şu an. Lan bu ne? Bu ne? Sinirden öleceğim şimdi ben. Lan bu ne? Bu ne? Neyse bakın öldüm. Yine öldüm ya, şaka gibi ya. Çok hızlı bir harita, bir de arkadaşlar çok troll. Bu ne? Her yerde atlama var anasını.
Bayağı karışık harita ya.
Ya çok sıkıntılı. Bu ne? Bu ne? Mücadele diye bir şey yok burada şu an. Gel. Doğdum. Şimdi ne yapacaksınız? Ne oldum? Derken içimden geçtiler ya. İçimden geçtiler ya. Cidden böyle bir harita yok. Oo abi ben yok, ben vuramıyorum bile Arda. Bu ne ya?
Bayağı bayağı sıkıntılı harita ya.
Baya ben sinirden öldüm şu an. Neyse arkadaşlar, direkt şimdi Arda'nın haritasına geçelim.
Şimdi benim
Evet arkadaşlar, şu an Arda'nın haritasına bakıyoruz. Arda bu ne? Arda bu ne?
nasıl?
Ya bu <laughs> Allah'ım. Bakın şuranın mantığı bence şu olabilir. Şuradan atlıyorsun, rakip seni orada dövüyor. Karşı rakip atlıyor. Karşı rakip de bizi dövüyor. Yok böyle bir şey. O zaman hemen sinir bozucu map'imize bakmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an maçımız bu ne?
Lan e-sporcu bile burada zorlanır. O kadar yapmış haritayı yani. Oo, benimkinden de troll bu. Bu ne? Yok abi, bu burada kesinlikle oynanmaz. Yani zaten bu, bir dakika bir dakika. Arda beni karşıya atıyor hep.
<laughs>
Ya vallahi bir yeri kıracağım şimdi ya.
Oğlum al sana troll işte hocam.
Ya bu ne, bu ne, bu ne? Ya botlar bile üzgün emoji atıyor ya.
Kanka trollükte çığır açar bu arada.
Bu ne arkadaşlar ya? Abi bir dakika, bir dakika. Hayır, vurmayın, vurmayın, vurmayın. Ama güzel alışıyor insan bir zamandan sonra.
Evet evet.
Benimkine hiç alışılmıyor. Bir dakika, bir dakika. Abi inşallah ultimi kullanmamışımdır. Heh, tamam. Şuraya atlayalım. Ve ha, hayır. Lan bu ne? Ya ben çıldıracağım ya. Ya kulaklık takmayın bu videoda. Ben çıldıracağım ya. Ya <laughs> haritayı nasıl düşünmüşsen artık. Eksi 250 IQ. Bu ne ya? Aa, birisi geldi, birisi. Bir dakika.
Kanka nasıl troll harita?
Ya bu ne, bu ne? Hayır, ben anlayamadım ki, haritanın mantığını anlayamadım ben daha.
E işte troll.
Ah ah ulan. Ya bitti, sonunda bitti ya. Vallahi sonunda bitti ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki trollümüze geçelim. Evet arkadaşlar, şu an troll map'imize girdik. Abi bu da benim yaptığım. Çok gıcık, rakibi göremiyoruz şu an. Hayır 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 hayır. Lan.
Gol yedik bu arada. Aa atmıyor.
Bir dakika, atmayın. Ne olur atmayın, ne olur. Bekle. Hayır. Ya ben ya.
Adam içimizdeymiş.
Ya ben vallahi ben. Aha bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Üf. Ya ben sinirleniyorum böyle haritalara.
Benim o
Ya konuşamadım haritalara böyle.
aslında burada
Evet.
aslında burada benim aksesuar çok iş yapar ha.
Evet evet, iş yapar. Ah ah, bitirdim. Top bana at. At.
At golü. Helal.
Bu kadar. Botlarla oynamamıza rağmen ne kadar sinirliyiz şu an ya. Ya hayır. Hayır. Ya ben rakibi göremiyorum. Tamam bekle, rakibi göremiyorum ki ben. Attılar.
Kanka hadi gelme.
Hadi abi. Yes.
Çok iyi.
Yes. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, şu an diğer troll map'imize geçelim.
Ya da kulübe
Evet arkadaşlar, şu an troll map'imize geldik. Yani sinirden. Dur ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır hayır. Bir dakika. Bam.
Bakalım hadi hadi hadi.
Oy, içinden geçtim. Bam. İçinden geçtim onun. Ay gelme gelme. Ya çok troll ya.
Kanka böyle keşke karşıya geçme olsa he.
Oy, sıraya mermiye dizdim onları. Uf. Colt çok iş yapıyor ya.
Şuraya bir atlayış nasıl olur?
Hop ışınlandım. Işınlandığım zaman da karşı tarafa atıyor ya. Ben şuraya sallarım hoca. La nereye uçtum ben? Ya yok ya, ben çok sinirlendim şu an ya. Bu ne ya? Birisi geldi şuradan. Ben uçtum oraya.
Hadi.
Neden uçtum ki ben oraya? Bekle. Ya abi yok arkadaşlar.
Çok zor harita ya.
Ya bu ne, bu ne, bu ne? Hayır. Tamam harita olabilir de bu ne ya? Biz 49'uz, iyi iyi. Biz öndeyiz şu an. Oy! Ya abi yok. Çok troll ya. Ben bu kadar troll olacağını zannet. Bir dakika, bir dakika. İş ciddiye biliyor. Adamlar bizi yenecek lan. Yenmesin adamlar bizi. Ha?
Çok iyi de.
Çok iyiydi ya.
İsterseniz diğer troll map'e geçelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Aşağıdan like atmayı, kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi çok sinirlendirici haritalar vardı. Çok sinirlendim. Sabahtan beri masaya falan vurdum. Çok kötü sinirlendim. Hep ölüyorduk. Bu serinin devamını istiyorsanız, troll map serisinin devamını istiyorsanız aşağıdan like atabilirsiniz. Bu videoyu 20 kişiden fazla izlerse serinin devamı gelecek. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.